L M on bir on yedi üç nokta üç volt olacak. on bir on yedi, on bir on yedi serim burada. Hangisi üç nokta üç volt bakalım. Bu beş voltlukmuş. Evet, bu da üç nokta üç voltum. Şimdi bu kılıfımızı da atalım. Bu da S O T iki yüz yirmi üç kılıf arkadaşlar. Şuradan bir tane çıkartıyorum. Ve bunun da yeri burası, gördüğünüz gibi. Aynı mantık, her zaman bir tane pinimizi ısıtıyoruz. Lehimliyoruz. Ondan sonra diğer kalan pinlerimizi lehimliyoruz arkadaşlar. Önce yerleşimimizi yapalım. Isıtıyorum. Komponentin pediyle birlikte yerleştiğini düşündüğümde bırakıyorum. İşlemim tamamlandı arkadaşlar. Şimdi evet, buranın da lehimini attık. Diğer pinlerini de lehimleyelim. Şu şekilde lehimledik arkadaşlar. Bu parçamızın da lehimi tamam. Başka atacağımız bir şey kalmadı. Çünkü diğerlerinin kılıfları aynı. Tüm değişik olan kılıfları göstermeye çalıştım. Sormak istediğiniz soru var mı?
Şu an için yok.
Var mı?
Benim de yok.